Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Garten of Banban karakterlerinden Hunky Jake çizimi yapacağım. Videomuza başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımı büyütebilmek için desteğinize ihtiyacım var. Abone olup bildirim zillerini açarsanız çok memnun olurum. Haydi hep beraber şimdi çizimimize başlayalım. Karakterimizin iki tane tombul tombul gözleri var. Onları çizerek başlıyorum. İki tane yuvarlak yapayım ama ben yuvarlak yapmada gerçekten çok iyi değilim. Umarım siz daha iyisini yapabilirsiniz. Şu birinci gözü olsun. Hemen bunun sol tarafına ikinci tontik gözümüzü kondurup içerisine de hemen göz bebeğini ekleyelim. Şu şekilde. Göz bebeklerini hemen siyah boyuyorum arkadaşlar. Aradan çıksın. Kocaman bir karakter. Ama pembe. Sonrasında hemen bakın gözün üst tarafına şöyle bir tane düze yakın eğri çizgi çekiyorum ve bu çizgimi yukarıdan hemen birleştiriyorum. Çünkü o başındaki o kask kısmını yapacağım arkadaşlar. Şunu yaptıktan sonra hemen bunun bakın şu uç kısmına şöyle bir tane ters U yapıyorum ve bunu her iki taraftan kaskımın uç tarafına birleştiriyorum arkadaşlar. Şu bir, hemen buradan ikincisini yapayım. Sonra da şuralara da iki tane kıvrım çizgisi ekleyeyim. Şu bir, şu da iki. Bunu yaptıktan sonra artık hemen şöyle kaskımdan sağdan ve soldan iki tane yüz çizgisini ekleyeyim. Hemen bunun üstüne şöyle kepçe kulaklarını yapayım. Her iki taraftan kepçe kepçe kulaklar. Sonrasında da bu kulağın içerisine kulak içi çizgimizi unutmayalım. Şunları da şöyle koyalım. Artık gözlerimizi yaptığımıza göre hemen şu ağız kısmını yapabiliriz. Onun için hemen ilk önce şöyle burnumuzu yapalım. Burnumuza şöyle iki tane delik yapalım arkadaşlar. Sonrasında kocaman bir tane ağız çizgisi var. Onu yapacağım. O da yine böyle yuvarlığa yakın. Yavaş yavaş benimle beraber yapmaya çalışın. Gerçekten ben de yuvarlak yapmada çok iyi değilim. Yapamıyorum yani bir türlü yuvarlağı. Yamuk olabilir. Hemen bakın bunun iç kısmına da asıl ağız kısmımızı ekleyeceğim. Onun için bakın hemen şöyle alttan başlayıp yukarıya doğru tam böyle orta noktaya gelecek şekilde şöyle yaptım. Bunun hemen paralel karşılığını ekliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle, hatta şuradan devam edeyim.
Bu şekilde kapattım. Hemen şöyle kocaman alt dişlerini kondurayım. Şu bir, şu da iki olsun. Hemen üst dişlerini de kondurayım. Koca koca dişleri var. İki bu tarafa, iki de bu tarafa koyalım arkadaşlar. Son olarak ağız kısmında da şöyle arka taraftan gölge verelim. Buraları boyarken daha kolay olur bizim için. Hemen şöyle yukarıya doğru bunu birleştirdim arkadaşlar. Artık bunu yaptığımıza göre kolay kısmı kaldı. Hemen omuzlarımızı yerleştirelim. Şu bir, şu iki olsun. Sonrasında bakın şöyle aşağı kadar çok uzun bir eğik çizgi çekeceğim. Benimle beraber yapmaya çalışın. Çünkü kolları çok uzun biliyorsunuz. Kocaman bir goril kendisi. Hatta şurayı da devam edeyim parmak ucuna kadar. Şu şekilde geldim. Aynısını karşıdan yapıyorum. Benimle beraber çizmeye çalışın arkadaşlar. Hiç elinizi kaldırmadan da yapabilirsiniz. Sanki bir C harfi yapıyormuş gibi yapın arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen parmaklarımızı kondurabiliriz uç kısmına. Şu birinci parmak olsun. Hemen şuradan gelen şöyle ikinci tontik parmağımızı koyalım. Şurada bir tane avuç içi çizgisiyle beraber şu diğer parmağımızı da şu şekilde kondurmuş oluyorum arkadaşlar. Sonrasında hemen bunu kolumuzla artık bağlayabiliriz. Şu birinci çizgisi hemen şuradan koltuk altına gelen ikinci çizgimizle beraber hemen bu kolumuzu bitirmiş olduk. Hemen diğerini yapalım. Hemen buradan bakın şöyle güzelce parmağımı çizdim. Hemen ikinci tontik parmağımı çiziyorum. Şöyle. Şöyle avuç içi çizgisini koyduktan sonra hemen son parmağımı ekleyeyim. Şu şekilde bunu şöyle koltuk altı çizgisine doğru uzatıp şu şekilde uzatıyorum. Bakın yaptığımız şeyler hep paralel. Son olarak alt tarafa kocaman bir tane U harfi yapıyorum. Kocaman bir tane U harfiyle iki kolumuzu birleştiriyorum. Ve böylelikle karakterimizi tamamladık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.